Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün enfes bir mücadele gördüm. Vishy Anand'la Teymur Recebov Armageddon'da karşılaştılar ve şu anda siyahlar iyi konumda, 19. hamledeyiz ve burada G çarpı H3, vezir çarpı H3'ten sonra beyaz olmak çok korkutucu. Neden? Çünkü şahınız burada yalnız başına kaldı. Evet, fil var, at var ama bir yandan da rakibin taşları üstünüze geliyor ve burada veziriniz çok uzakta kaldı. Vezir C6, C7'yi toplayacak ama onu toplayana kadar belki de mat olacağız şah kanadından. Kale E3 geliniyor, en azından hem F3'e tutunmaya çalışıyor hem de burada ileride kalenin tabii ki H3'e bakma varyantları var. At E5, fil E5 fedaları ile birlikte. O yüzden buraya dikkat etmek lazım ve burada siyahlar belki de vezir H5 oynamalıydı ve buradan kaçmalıydı. F3'e baskınızı sürdürmeye devam ediyorsunuz. Vezir C6'ya izin verip sonrasında yani çok da iyi olmasa da burada C7'yi tutmak zorunda kalıyorsunuz ve bilgisayar diyor ki siyahlar çok daha iyi burada. Ama kale E3'e tabii ki daha insancıl bir hamle, fil D7. Vezirin C6'ya gelmesini engelliyorsunuz ama veziriniz bu sefer de kalenin hattında kaldı ve Vishy Anand hemen atı patlatıyor. At çarpı E5 oynuyor. At çarpı E5, D çarpı E5 ve fil çarpı E5. Tabii ki burada F6 oynamak çok istersiniz. Bu çaprazı kapatmak istersiniz ama olmuyor çünkü burada vezir istekte. Vezir G4'te olmuyor, kale G3 var, vezir düşmüş olurdu. O yüzden vezire H5'e kaçmak zorundasınız. Kale G3 ve neredeyse mat oldunuz. Ve buradaki şahı kaçamıyorsunuz. Önüne bir şeyler kapatmak lazım. Ve burada Teymur Recebov önüne fil G4 kapatıyor. Ama vezir D1'den sonra oyun kayıp ve Vishy Anand bunu görmüş durumda. Fil G4 ve vezir D1'den sonra burada bu taş düşüyor maalesef. Ve düştükten sonra da artık yapacak hiçbir şey kalmıyor. Çünkü konumda da tamamen geridesiniz. Hiçbir atağınız da kalmadı ve oyun terk oluyor. Ama burada kale G3 yerine çok güzel bir hamle var siyahların oynayabileceği. At G5 ve at G5'ten sonra fil F6 yine istiyorsunuz tabii burayı. Ve şah H7 ile tempodan kaçınca burada kaleyle değil fille alıyorsunuz. Ve kale G8 oynanıyor. F4 F6. Ben bunu gördüğümde dedim ki tamam, yani burada beyazların iyi olacak neyi var ki? Burada ilginç bir hamle çıka geliyor. Vezir C4'ü öneriyor bilgisayar. FG5'e şah G2, yani o kadar bilgisayar hamlesi ki bunlar. Yani müthiş bir varyant hesaplıyor ve burada eğer G çarpı F4 alırsanız enfes bir feda var. Vezir F7 şah.
Hem vezir istiyorsunuz hem şah istiyorsunuz. Yani aslında çözüm basit olmalı değil mi? Yani alacaksınız vezir F7. Ama işte o şah G2 hamlesi sebebiyle kale H1 mat oluyor burada. Ancak vezir H5 kapatabiliyorsunuz ve burada mat olduğunu görüyoruz. Daha doğrusu öncelikle belki bir tane fil H3, sonra vezir H5 ve matı ancak uzatabiliyorsunuz. Enfes bir vezir F7 fedası da çıkmış oldu analizle birlikte. Umarım sizler de buradan keyif almışsınızdır. Biz tekrardan oyunun bitiş anını göstermiş olalım. Fil G4'e vezir D1 oynandı ve G4'teki fil düştükten sonra oyun terk edilmiş oldu. Tekrardan Sabo Satranç kanalında görüşmek dileğiyle diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.